You're so hypnotizing. Could you be the
Hepinize merhaba arkadaşlar. Eğlence ve Oyun TV kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere Minecraft'ta hile göstereceğim. Bu çok basit bir hile. Biliyor olabilirsiniz ama ben bilmeyenler için tekrardan göstermek istedim. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk olarak bir yer açalım. Ben buraya hemen isim yazayım. Arkadaşlar ben Video TV yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar Survival'a giriyoruz. Evet, hemen girelim. Siz diyorsunuz ki ben böyle yapamam. Öyle bir yere düştük ki zaten arkadaşlar. Ben böyle yapamam. Evim güzel olsun istiyorum ve ama yine de canlılığa yaşamak istiyorum derseniz hemen göstereceğim. Mesela şuraya bir ev yapalım. Ama nasıl yapacağız? İlk olarak çıkıyoruz. Çıkıyoruz buradan. Evet. Sonra tekrar giriyoruz. Gördüğünüz gibi ben adını Video TV yaptım. Sonra şuradaki kaleme tıklıyoruz. Ve Survivor yerine cansızı seçiyoruz. Yani Creative bilmiyorum arkadaşlar, ben onun adını söylemiyorum. Ona giriyoruz Survivor yerine. Ve geri gidip bekleyip geri gidip tekrar giriyoruz. Pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Video TV'ye tekrar giriyoruz. Geri geldik ve girdik. Şimdi ise gördüğünüz gibi kimse bize sataşsa da öldüremez. Evinize de güzel yapı yapabilirsiniz. Mesela ben buraya minik bir ev yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben minik bir ev yaptım. Yani çok güzel olmadı zaten. Ben bunu öylesine yaptım. Mesela bu evi yaptınız arkadaşlar. Sonra yanınıza bir eşyalar alın. Ne bileyim. İstediğiniz şey. Onlar kalıyor mu bilmiyorum. Ben bir deneyeceğim. Ben de öğrenmiş olacağım. Yanımıza eşyalar aldık. Ve arkadaşlar şimdi tekrardan geri çıkıp tekrar girip yine o kaleme tıklayıp Survival yapıyoruz. Ve geri gelip tekrar Video TV yani girdiği yaptığınız yere tıklıyoruz. Ve işte eviniz hazır. Her şey var. Ama arkadaşlar şunu öğrendim ki eşyalar kalmıyormuş. Denemeyin. Gördüğünüz gibi işte evimiz hazır. İçine girin. Tabi isterseniz içine lamba da koyabilirsiniz ve eviniz aydınlık olur. Yatak koyun. Her şey yapabilirsiniz. Şimdi normal Survival'da güzel bir eviniz olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.